Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Hande Erçel kimdir, nasıl ünlü oldu, hangi okullara gitti, hangi dizilerde oynadı, şu anda ne yapmaktadır ve hayatını anlatacağım. 24 Kasım 1993 tarihinde İstanbul'da doğdu. Ablası Gamze Erçel ile beraber Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ni kazandı. Ablası moda tasarım okurken Hande Erçel Geleneksel Türk Sanatları bölümünden eğitim aldı. 2012'de Azerbaycan'da yapılan güzellik yarışmasına katılmış ve ikinci olmuştur. 2015 yılında ilk kez Güneşin Kızları adlı dizide genç liseli bir kızı oynadı. Burada çıkış yakaladı ancak Orta Doğu ve Asya ülkelerinde Aşk Laftan Anlamaz dizisiyle adını duyurdu. Türk oyuncuları arasında sosyal medyada en çok takipçiye sahip kadın oyuncu oldu. Tüm rakiplerini her alanda eleyen Erçel, annesinin ölüm haberiyle 2 yıl ekrana ara verdi. Kanserden dolayı annesi Aylin Erçel'in vefat haberi Erçel'i derinden sarstı. Hande Erçel, 2015 yılında Güneşin Kızları adlı dizide Selin Yılmaz karakterini canlandırmıştır. Dizinin oyuncu kadrosunda Emre Kınay, Evrim Alasya, Kanat Heparı, Tolga Sarıtaş, Berk Atan, Miray Akay, Sarpcan Köroğlu, Burcu Özberk, Sarper Arda, Meltem Gülenç, Teoman Kumbaracıbaşı, Funda İlhan gibi isimler yer almaktadır. 2017-2020 arasında Harika Uygur Çaplık Atölyesi, Merve Taşkan Oyuncu Koçu, İbrahim Çiçek Tiyatro Yönetmeni Koç ile eğitimini hala sürdürmektedir. Dünya çapınca ciddi bir hayran kitlesi elde etti. Hande Erçel kariyeri kadar özel hayatı da konuşuldu. Birçok ünlüyle sevgili Kerem Bürsin'le olan ve biten ilişkileri çok konuşulmuştu. Ardından şu anki sevgilisi Hakan Sabancı'yla da dünya gündeminde ve Türkiye gündeminde de konuşuluyor. Hande Erçel'in oynadığı diziler ise şunlar: Bambaşka Biri, Leyla Gediz, 2023. Sen Çal Kapımı, Veda Yıldız, 2020. Azize, 2019. Halka Müjde Akay, 2018. Siyah İnci, Hazal, 2017. Aşk Laftan Anlamaz, Hayat Uzun Sarsılmaz, 2016-2017. Güneşin Kızları, Selin Yılmaz Mertoğlu, 2015-2016. Hayat Ağacı, Selen Karahanlı, 2014. Çılgın Dershane Üniversitede, Meryem, 2014. Çalıkuşu, 2013 Zahide. Tatar Ramazan, 2013. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.